Kim bunlar Abdullah amca? Nereye gidiyorlar böyle?
Gambur derler buna. Babasını taşıya taşıya gambur kalmış. Sırtındaki de babası. Bir kazada hem kötürüm kalmış hem de dilsiz. Bu divane de her vakit babasını şu aşağı yandaki camiye götürür getirir. Hiç erinmeden, hiç yüksünmeden.
İyi de çok zor değil mi? Niye böyle bir yol seçmişler ki?
Evlat babaya emanettir bir yaşa kadar. Bir yaştan sonra da baba evlada emanet. Emanetin bilincinde olursan ne yol zor gelir ne de yük. Dedim ya sana, bu iş gönül işidir. Herkesin aklı almaz, gönlü de almaz.